Gençler, bir Sobinet'le birlikteyiz. İntegralden güzel bir deneme sorumuz var. Eşitliğe bakalım. İntegral fx, bakın buradaki bir fonksiyonun türevine eşitmiş. Öncelikle şu parantez içine bakalım. Sağdaki ifadeyi aldım. D bölü dx en son kullanacağım bunu. X üzeri 4'ü aynen aldım. Bakın buradaki ifadenin x'e bağlı türevi demektir bu. Eksi ile çarparak açıyorum. X üzeri 4'ün türevi neydi? 4x küp. Eksi ile eksi çarptım, artı oldu. X karenin türevi 2x. Bakın burada şu parantez içindeki ifadeyi ben a'ya bağlı türevini alacağım. A karenin türevi neydi hatırlayalım. 2a. Yandaki katsayı olarak alınır. Yani x kare. 5'in türevi tabi sabit olduğu için 0 olarak alabilirim. Şimdi geçelim bir sonraki ifadeye. Bakın buradaki ifade tekrar içindeki fonksiyonun x'e bağlı türevi demektir. O zaman şöyle açalım. Türevini aldım. 4x küp eksi bunun türevi katsayı üst çarpılıyordu. 16 12x kare. Üstünü bir azalttım. 2x'in türevi 2. X'e bağlı türev alıyorum. X karenin türevi 2x. Katsayıyla çarptım. Yani 4ax zaten sıfırdan 0 gelmişti. Peki sol tarafta neyimiz var? İntegral fx'imiz var. Peki ben burada fx'i bulmam için ne yapmam gerekiyor? Her iki tarafta türev türev almam gerekiyor. Bakın şöyle karşılıklı bunun da bunun da şöyle türevini aldım. Türev integral birbirinin tersi. Bunlar gitsin, ne kalsın? Fx kalsın. Buradaki ifadenin şu parantez içindeki ifadenin de x'e bağlı türevini alalım. 12x kare eksi 24x artı 2'nin türevi 0. Peki 4ax türevi katsayısı yani 4a. Bakın yardımcı bilgi olarak bu verilmiş. Yani 1 yazdığımda 12 olmalı. 12 eşittir 1 yazdım. 12 eksi 24 artı 4a. Peki 4a'yı şöyle yalnız bırakalım. Eksi 12 diğer tarafa aldık 24. Buradan da a eşittir. Her iki tarafı 4'e 4'e böldüm. A eşittir 6 olacaktır. Doğru cevabımız E'dir.